Evet sevgili YouTube, karşınızda Dadı Nasıl serisinin bir yeni videosuyla çıkıyorum. Bu videomuzda Daymare 1994 Sandcastle isimli oyunun demosuna bakacağız efendim. Daymare biliyorsunuz Resident Evil ekolünün benzerliğinde olan bir oyun serisi efendim. Bakalım nasıl bir oyunmuş, bakalım tadı nasılmış, bunu hep beraber göreceğiz. Nasıl görebiliyoruz bunları? Peki siz de görebilirsiniz, bunu biliyor muydunuz? Steam'in Game Fest etkinliğiyle birlikte bir hafta boyunca, yani 28 Şubat'a kadar bu oyunları siz de indirip oynayabiliyorsunuz efendim. Game Fest etkinliğiyle beraber. Oyun adı aşağıda tam adı yazılı. İsterseniz siz de indirip bakabilirsiniz. Eğer benden görmek istediğiniz başka oyunlar olursa da yorumlar kısmında belirtirseniz çok memnun olurum diyorum. Daha da uzatmıyorum. Brightness olur gibi. 6. 5. Barely visible. Siz göremiyorsunuz. Şimdi barely olur. Hades Operative Delilah Reyes is hot. Delilah Reyes çok ateşli diyor. Kendi ünitesinin şeysiymiş. Commander'ıymış. Yani nedir? Commander, komutan. Lider, şef ne derseniz. Foster'la diyor çok ateşli bir şekilde diyor öpüşüyorlar diyor. Sürekli diyor Hades'ten diyor kaçmaya çalışıyorlar diyor. Section 8'e kadar diyor, 8. bölüme kadar öpüşecekler diyor. Haberiniz olsun, ona göre ailenizin yanında oynamayın diyor yani. Onu anlatıyor bize şu an. Kendi takımıyla kontağını yitirmiş. Reyes bir anda kana susamış canavarların arasında kalmış ve yakındaki bir hangara kaçmaya çalışıyor. Hangara kaçmış. Oyun bayağı güzel görünüyor ha.
Shit. Those fucking things are...
Yalnız, those fucking things are everywhere, I know that, but we have to do something.
I have to hurry and find Foster.
Ay. Ben bunu kolla mı oynasam? Medkit buldum. First aid kit ne olduğunu biliyorsunuz. G'ye basıp kullanıyormuşuz. Aa. Oy. SMG'm var bir tane. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Tarıyor. 4'te flashlight. Ben shotgun'dan gezerim hocam. Daha da düşürebiliyor muyum grafiklere? Yes.
I don't hear them anymore. It's like they just disappeared.
Onları artık duyamıyorum. Sanki birden yok olmuşlar gibi. Anladım, buradan gidiyor. Kalkma lan. Şşş.
God.
Hey. Ay, Dead Space gibi. Oyunun ağırlığı Dead Space gibi bu arada.
Okay, let's take a look.
Ha, tamam, hadi şuna bir bakalım. Kim ellemiş bunu en son? Rami 77. Accessing laptop's hard drive. Description incomplete. Data download DID. Partial information descripted. Bunları okuruz tabii ki oyunu oynayacağımız zaman. Şu anlık demoda olduğum için çok da okuyamayacağım yani. Şu an atmosfere bakmaya geldim. Shotgun mermisi niye verdin? 6'ya 15. Oho, ben yok ederim ki. Onu demeseydim iyiydi tabii. Woo! Omuz değiştirme var mı acaba? Hareket şeması direkt şey, Resident Evil. Ama atmosfer, şu yavaş hareketler, karakterin ağırlığı. Yat lan aşağı, nasıl geliyorsun öyle? Alo. Öyle bir geliş mi var oğlum? O ne lan? Başını almamız lazım. Başını almamız lazımmış. After dying, an enemy will try to pass its electromagnetic charge to a nearby ally to empower it. Eğer öldükten sonra diyor bir düşman kendi enerjisini, elektromanyetik charge'ını yakınındaki bir dostuna göndermeye çalışır. O da manyak olur diyor. Donar. Ve eğer frozen enemy'leri de melee finisher'la bitirmemiz gerekir diyor. O yüzden nedir? Başını alacağız. Baş önemli hocam. Baş kritik.
Ben ne yapıyorum şu an? Ha, oradan geçemiyormuşum ki. Okey. Atmosfer çok sağlam bu arada.
We'll see how tough you are when I freeze your ass.
Oh no. Yapma lan. Isırma. Hay sıçayım. Etme. Nasıl? Oh no. Oğlum. Kaç. Kaç. It displays high temperature warning for the fuel pipes. Tamam, etrafı soğutmamız gerekiyor. Hala soğutamamışız adam gibi. Bu okey.
Lan gene ısındılar ki ya. Of. Ha. Ananı. Şey denemişler de olmamış. Karakter de Cassandra'ya benziyor bu arada. Ay, boss fight mı var burada?
Whoa, this place is huge.
Aynen öyle. Burada devasa hakikaten. Boss fight mı var burada? FPS de düştü bak, kesin boss fight var. Demoda boss fight verir mi? Verir. Niye vermez?
Shit. This has Foster written all over it.
<gasps> Bu boku Foster'ın yediği belli diyor. 11.23. Oğlum demoda bari açalım lan.
Anyone read me? Is this thing working? Shit, they're down here too? Heavy casualties. They're wiping out the whole platoon. Sarge is MIA. Devil, Trigora again! We're chasing that bastard! Fuck! There! He's right there! Take cover! This guy is a fucking killing machine! Shit! Ramirez is down! Anyone hear my voice? Send reinforcements! Just get us the hell out of here!
Sesimi duyan varsa bize destek göndersinler. Sadece biz buradan kurtaralım.
Fuck it!
Wait, what the fuck is that diye bağırırken de bitti. Oo.
Go any further until I realign the platforms.
Ha, okay. We will realign the platforms. Ya tamam anladım, bunları hizalamam gerekiyor da. Bunları nasıl hizalayacağım, bana niye söylemiyorsun? Aşağıdan mı hizalayacağım? Ha, okey.
Mesela elevator is already here.
Will you look at that? I bet there's another control panel upstairs. I just
Ha, yukarıdaki panele hadi ulaşabiliyorsan şekli yani. Okey.
Feels like I'm on the set of one of those crappy Area 51 movies. Is U.S. Progress building those weird-looking planes?
O ürkütücü 51. bölge filmlerinden bir tanesinde gibi hissediyorum kendimi. Diyor. Kan mı o? Evet ama kan olan yere gideyim, tamam. Aa, bo. Alo, kimse var mı? Tuvalet mi burası? Çok sıkıştım da ben. Çok süt içmişim gece, biliyor musun? Şu omuz değiştirme olmalı bu oyunda ya. Aha. Tapanca mermisi aldım. Notlar var. Notları da buldum. Aha.
Yeah, it works. Come on, Reyes, only one left to go.
Aha da. Tamam, ikisini hizaladık. Bir tanesi kaldı. Ona da bir şekilde gideceğiz artık. Tamam, bu kartla şu kapıyı açarız şimdi. Tamam kanka, biliyoruz lan. Temiz. Sağ taraf duvar mı? Değil. Third person tactics. Third person taktiklerini uygula. Oyna. Oyna devam. Third person tactics. Oyna, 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 oyna. Sağa solu kes. Devam. Oyna devam. Her şey vatan için. Her şey vatan için. Her şey vatan için. Her şey vatan için. Dur. Aferin. Bu ne lan? Böyle olacak. Aynı şeyleri yan yana getireceğiz. O şekilde mi diyorsun? Ha, oğlum dur lan. Yeni anladım. Aynen. Yo, ne aynen. O değil, dur. Ama geri döndürme tuşu yok ki. Çok saçma.
Nice. Bunlar zaten oldu. Güzel. Olur gibi. Success!
Okay. I should be able to go across.
Ha. Go back to the elevators mı? Yuh. Oraya mı göndereceğim beni tekrar? Anladım kanka. Biraz üzücü olmuş tabi. Şimdi de boss gelir. Ya da yaratık gelir. Ananı satayım.
No fucking way!
Allah belanı versin. Oh no.
Fuck you!
Oğlum bu kapı niye açılmıyor ki yani? Neden ki yani mesela? Mesela o kapı neden açılmaz? Oğlum yani...
Fuck you!
Bu da böyle bir oyunmuş. Aynen böyle bir oyunmuş sevgili YouTube. <laughs> Anlayacağınız. Bir sonraki Dadı Nasıl serisi videosunda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye bye. Atmosfer güzel. Combat bayağı kötü. Allah affetsin. Evet ya combat'ı çok yani silaha nişan alıyorum, ateş ediyorum. Kalıyor karakter böyle falan. Mesela bu oyunlarda şey olması gerekiyor. Ateş ettiğin şeyin ölmesi gerekiyor mesela. Ölmüyor falan. Enteresan. Ya ufak tefek şeyleri kaçırmışlar gibi hissettim. Bilmiyorum. Çünkü silah bu tür oyunlarda bir şeyleri öldürmek için kullanılıyor. Öldürmüyorsa var bir saçmalık bence diye düşünüyorum. Emin değilim. Bakacağız.